Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar diyoruz. 2 haftalık bir aranın ardından yepyeni bir konuyla, yepyeni bir konu başlığıyla karşınızdayız. Konumuz Ermeniler olacak. Ermenilerle ilgili gerek tarih anlamında gerek güncel bilgiler anlamında sorular soruluyor. 1915'ten belki biraz daha öncesini de sayarsak 1890'lardan itibaren aramızda bir Ermeni sorunu mevcut. 2015'te de 100. yılı geride kaldı. Ermenilerle ilgili birçok soru gelebilir. Bununla ilgili tam 30 tane süper maddeler belirledik. Bunlar kıyıda köşede kalmış bilgilerden ziyade özellikle altı çizili bilgiler hükmünde olduğu için gerçekten önemli. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz, onu hatırlatalım. Osmanlı'da özellikle 19. yüzyıla damga vuran mimar aile Balyan ailesidir. Bu aile Ermeni kökenli bir ailedir. Beylerbeyi Sarayı Kirikor Balyan, Çırağan Sarayı Sarkis Balyan, yine hakeza Dolmabahçe Sarayı da bu Balyan ailesinin ürünleridir. İlk 10 maddede, 30 maddelik ilk 10 madde daha çok Ermenilerin kültür ve medeniyet dünyasına yaptığı katkılarla ilgili maddelerdir. Daha sonrası Ermeni sorunu, ilerleyen dönemler Asala, Dağlık Karabağ sorunu ve günümüze yansıyan sorunlar ve en son olarak da Ermenistan hakkında genel bilgiler vererek videoyu sonlandıracağım. Geçelim ikinci bilgimize. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da hususi fotoğraflarını çeken Ermeni asıllı fotocumuz Ara Güler'dir. Ara Güler İstanbul'un gözü lakabı ile tanınıyor. Bu soru 2014 ön lisans güncel bilgilerde sorulmuş bir soruydu. Hatırlatmakta fayda var. Suikast sonucu öldürülen Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink'tir. 2007 yılında aramızdan ayrıldı. Zanlı Ogün Samast'tır. Hrant Dink davası daha çok meydanlarda hepimiz Ermeniyiz, hepimiz Hrant'ız, şuyuz buyuz gibi gösterilerle zihinde kalmış bir meseledir. Hrant Dink'in mevzusu çok daha derin bir mevzudur. Lakin kendisinin Türk ırkıyla ilgili söylediği haddini aşan sözleri de mevcuttur. Bunu da bilmekte yarar var. Osmanlı Devleti nazarında milleti sadıka, yani sadık, dürüst millet olarak tanınan millet Ermenilerdir. Ermenilere özellikle Osmanlı Devleti'nde hazine-i hassalık verilirdi. Yani hazine teslim edilirdi. Onların dürüstlüğünden kaynaklı bir mevzudur. Lakin Ermeni sorunu Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçi akımların etkisiyle Uluslararası bir boyuta taşınıyor. Bu süreçten sonra da Ermeniler Osmanlı'dan ayrılmak için farklı türde çabalara girişiyorlar. Ermeniler için Ağrı Dağı simgesel olarak çok önemlidir. Ermeniler bizim Doğu Anadolu bölgemizi kendilerince Batı Ermenistan olarak görürler. Bu şekilde bir hayalleri vardır. Ağrı Dağı da bu hayalin onlara göre yapıtlaşmış halidir. Onlara göre bu bölge Batı Ermenistan'dır. Ağrı Dağı'na Ermeniler Ararat adını verirler. Hatta Ararat kendilerinin özellikle Kurtuluş Savaşı döneminde kullandıkları gazetenin adıydı. Ermenilerin faaliyetlerini, lobi faaliyetlerini yürüten gazetenin de adıydı. Yani Ağrı Dağı Ermeniler için simgesel anlamda önemli bir noktadır. İstiklal Marşı'nın orkestrasyonunu yapan ünlü Ermeni müzisyen Edgar Manas'tır. Bu da dediğimiz gibi kültürel bir bilgidir, bilmekte yarar var. Osmanlı Devleti'nin ilk ekonomisti olan ve 1881'de ilk iktisat kitabımızı yazan Ermeni Sakızlı Ohannes Paşa'dır. Eser daha çok klasik iktisadın kurucusu Adam Smith'in görüşlerine dayanır. 2. Abdülhamit dönemi gelişmesi. Türklerle Ermeniler ilk olarak Çağrı Bey'in Anadolu'ya akınlarıyla karşılaşmıştır. Ermeniler burada dağınık halde yaşıyorlardı. Daha sonra 1064'te Alparslan özellikle Ermenilerce kutsal olarak kabul edilen Ani Kalesi'ni, Kars Ani Kalesi'ni fethetmiştir. <clears throat> Bu da Ermenilerle ilgili bir bilgi olması hasebiyle önemli bir bilgidir. İstanbul'u fethettikten sonra Fatih Sultan Mehmet Han 1461'de Ermenileri ayrı bir millet olarak tanımladı, tanıdı ve bu süreçten sonra Ermeniler daha fazla faaliyet gösterebilme şansına sahip oldular. Hatta Ermeniler için tarihçiler şu ifadeyi kullanır. Ermeniler Osmanlı Devleti içinde gayrimüslimler anlamında en rahat yaşayan toplumdu diye ifade edilir. Fatih Sultan Mehmet milletbaşı olarak da Ermeni Yovakim'i atamıştır. 1461 tarihi. İstanbul'da matbaa açan ilk kişi Ermeni Abkar Tıbir isimli girişimcidir. Lakin şunu bu bilgiyle karıştırmamak gerek. Osmanlı topraklarına matbaayı getiren ilk kişiler 1492'de İspanya'dan göçen Sefarat olarak bilinen Yahudi kardeşler Nahmiyas kardeşlerdir. Osmanlı topraklarına matbaayı getiren ilk kişiler Nahmiyas kardeşlerdir. Lakin İstanbul'da bir matbaa açan ilk kişi Ermeni Abkar Tıbir'di. Tabi ilk Türk matbaası da İbrahim Müteferrika önderliğinde açılmıştı. Bu üç bilgi de birbirinden bağımsız müstakil bilgilerdir. Karıştırmayalım. Ermeni sorununun temelinde Küçük Kaynarca Anlaşması ile yani 1774 Çarlık Rusya'nın Osmanlı ülkesindeki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmeleri yatar. Bu anlaşma neticesinde Çarlık Rusya Osmanlı ülkesindeki Ortodoks unsurların koruyuculuğunu elde etmişti. Bu örtülü olarak Osmanlı'nın iç işlerine karışabilme imkanını sağlamıştı. Bu süreçten sonra ki Ermenilerin bir kısmı Ortodoks olduğu için Çarlık Rusya bu konuya daha fazla müdahil olmak suretiyle Ermeni meselesini hortlatan ülke konumundadır diyelim. Ermeni meselesinin uluslararası bir sorun olarak ilk kez bir belgede geçmesi Ayestefanos Anlaşması'dır. Yine burada bir ayrım var. İlk olarak uluslararası sorun niteliği kazanması ise Berlin Anlaşması'yladır. Bu anlaşmalar Çarlık Rusya ile yapılan 93 Harbi'nin sonucunda yapılmıştı. Şimdi Ayestefanos Anlaşması'nı en başta imzalıyoruz. Lakin bu anlaşma özellikle İngiltere'nin çıkarlarına aykırı olduğu için Rusya'yı daha fazla güçlü, daha fazla imtiyazlı kıldığı için ne yapılmıştı? İtiraz edilmişti bu anlaşmaya. Ayestefanos Anlaşması'na İngiltere Osmanlı ile görüşerek Kıbrıs'ı kiralamak suretiyle Ayestefanos Anlaşması'na nazaran daha düşük ayarlı bir anlaşma, yani Berlin Anlaşması'nı imzalatmıştı. İşte Ayestefanos Anlaşması'nda ilk kez bir belgede geçmişti. Uluslararası bir sorun haline gelmişti Ermeni sorunu. Lakin bu anlaşma geçersiz kılındığı için Berlin Anlaşması ile Ermeni sorunu uluslararası bir nitelik kazanmıştır. Yani bu ikisi arasındaki ayrım önemli. İkinci Abdülhamit 1890'larda çoğalan Ermeni isyanlarını bastırmak için özellikle Kürt aşiretlerinden meydana getirdiği orduya Hamidiye Alayları adını vermiştir. Bu ordu gerçekten müthiş başarılar da kazanmıştır. Ermeni isyanlarını da sonlandırmıştır. Alayların başına ise Müşir Mehmet Zeki Paşa komutan olarak atanmıştır.
Dünya tarihinin ilk bombalı saldırısı 1905'te Cuma selamlığına giden 2. Abdülhamit'e Ermenilerce yapılmıştır. Sultan saldırıyı saniyelerle atlatmıştır. Hatta selamlığa girdiği zaman Şeyhülislam'la küçük bir muhabbete dalıyor. Bu esnada da bomba patlıyor. Çünkü bu bomba zaman ayarlı bir bombadır. Abdülhamit'in Cuma selamlığına gidip gelmelerini onlarca defa gözlemlemişlerdir. Buna göre de bir saatli bomba bırakmışlardır. Lakin Abdülhamit o gün Şeyhülislam'a bir şey danıştığı için daha önceki gittiği zamanlara nazaran biraz daha geç gittiği için saldırıdan kurtulmuştur. Bu saldırıyı Ermeni milleti düzenlemiştir. Lakin saldırıyı yapan, yani maşa olarak kullanılan kişi Belçikalı Joris adında bir örgüt elemanıdır. Raphael Lemkin soykırım kelimesini icat eden Polonyalı Yahudidir. Lemkin ilk olarak Yahudilere yapılanları ifade etmek için soykırım kelimesini icat etmiştir. Bu da güncel bilgilerde de gelme ihtimali yüksek bir bilgi. Soykırımın iddia edildiği tarih 24 Nisan 1915'tir. Bu tarihte Osmanlı Dahiliye Nazırı, yani İçişleri Bakanı Talat Paşa'nın emriyle Ermenilerin özellikle Hınçak ve Taşnak cemiyetinin büyük başları gözaltına alınmıştır. İşte bu olay Ermenilerin Ermeni tehciri, Ermeni soykırımı diye iddia ettiği tarihtir. Yani her 24 Nisan'da Ermeniler bugünü anarlar. Ermeniler Doğu cephesinde Ruslarla işbirliği yapınca bu ihanete karışanlar özellikle Suriye olmak üzere birçok yere tehcir edildiler. Yani gönderildiler. Özellikle Suriye'ye gönderilmişlerdir. 1 milyon Ermeni Suriye'ye gönderildi. Lakin hafızamızı şey yapalım, iyi analiz edelim. O dönemde Suriye bir Osmanlı toprağıdır. Yani Ermeniler sınır dışı edilmemiştir. Bir iskana tabi tutulmuşlardır. Yani Osmanlı toprakları içinde yer değiştirmişlerdir. Hatta bazı teorisyenlere göre günümüzde ne oluyor? Suriye'de bir iç savaş meydana geldi. Bu iç savaşta da birçok Suriyeli ülkemize gelmiş oldu. Ülkemize göç etmek zorunda kaldı. Hani 1915'te biz onları işte Suriye'ye yolladık. 2015'te de onlar bizden nasıl diyeyim, Suriye'den Türkiye'ye geri yolladı gibi bir rövanş alındı gibi iddialar da mevcut. Bunu da hafızamızın bir köşesine bırakalım diyorum. Tehcir başladığı zaman, yani 1915'te tehcir başladığı zaman ve bunun akabinde geçen zaman süre içinde Osmanlı Devleti Çanakkale cephesinde İngilizlerle savaşmaya başlamıştı. Şimdi siz eğer İstanbul'un korunması gereken bir bölgede savaşıyorsanız, yani Çanakkale'de savaşıyorsanız, ordunun geri planında, yani ordunun arka planında gerçekten size ihanet etmeyecek bir halk unsuru bırakmanız gerekir. Tehcir aslında biraz da bu sebeple yapılmıştır. Yani Çanakkale'de savaşan ordunun güvenliğini sağlamak için geri plandakilerin ihanetini engellemek maksadıyla bu tehcir hayata geçirildi. Tabi tehcir yapılan bölge Kafkas cephesi, bunu da karıştırmayalım diyorum. Tehcire tabi tutulan Ermenilerin mallarını korumak için Ermeni Metruke Komisyonu kurulmuştur. Osmanlı savaştan sonra ise 1918'de tehcir edilen Ermenilerin geri dönmesi için geri dönüş kararnamesi yayımlanmıştır. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Osmanlı topraklarındaki bütün Ermeniler tehcir edilmemiştir. İşte Osmanlı sarayında, Osmanlı zanaatında nasıl diyeyim hizmet veren Ermeniler bunun dışında tutulmuştur. İstanbul Ermenileri bunun dışında tutulmuştur. Gönderilen kitle daha çok Ruslarla işbirliği yaptığı tespit edilen kitledir. Bunu da ifade edelim. Yetim kalan Ermeni çocukları için Doğu Anadolu'da okul ve yetimhaneler açan ve bu konuda Çocuk Davamız adlı eseri yazan devlet adamımız Kazım Karabekir'dir. İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı sonrası Ermeni iddialarını kanıtlamak için hazırlattığı kitap Mavi Kitap olarak bilinir. Grace Namp ve George Namp bu kitaba en çok belge yazan iki isimdir. İngilizler Ermeni iddialarının daha sonra gündeme gelebilmesi adına tehcir döneminden birkaç sene sonra, özellikle Birinci Dünya Savaşı'nın hemen akabinde bu kitabı hazırlatmıştı. Bu kitapta Ermenilerin soykırıma uğradığını kanıtlamak için birçok belgeye yer verilmiştir. Bunu da bilmekte yarar var. Ama bu kitabın mavi kitap olduğu, yani renginin mavi olduğu, adının mavi olduğu önemlidir. Çünkü bir de sarı kitap vardı. Sarı kitap neydi? Rusya'nın gizli anlaşmaları, Birinci Dünya Savaşı'nda imzalanan gizli anlaşmaları duyurduğu kitap sarı kitap olarak biliniyordu. Bu mavi kitap, bunun ayrımı önemli. Gümrü Anlaşması İstiklal Savaşı'nda TBMM hükümeti ile Ermenistan arasında 2 Aralık 1920'de imzalanan ve Ermenistan'la Türkiye arasındaki savaşa sona erdiren anlaşmadır. Bu anlaşmaya ülkemiz adına Kazım Karabekir imza atmıştır. Bu anlaşma TBMM hükümetinin imzaladığı ilk milletler arası anlaşma olması bakımından önemlidir. TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır. Ayrıca Misak-ı Milli'yi tanıyan ve Sevr'i kabul etmeyen ilk ülke de yine Ermenistan olmuştur. Şunu da ifade etmekte yarar var. Kazım Karabekir bu başarıyı Kuvayi Milliye ile sağlamıyor. Osmanlı ordusundan kalıp terhis edilmeyen o düzenli ordularla Doğu bölgesinde bu başarıyı sağlayarak Gümrü Anlaşması'nın imzalanmasını sağlıyor. Bunu da aklımıza yazalım diyorum. 1887'de Cenevre'de Hınçak Cemiyeti, 1890 Tiflis'te de Taşnak Cemiyeti kurulmuştur. Osmanlı 1919'da savaş tarafı olmayan İspanya, Hollanda, Danimarka ve İsveç'e nota vererek ikişer kişilik komisyon kurmalarını ve Ermeni iddialarını araştırmalarını istemiştir. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın hemen akabinde. Lakin bu devletler bu öneriye herhangi bir cevap vermemiştir. Soykırım Sözleşmesi 1948'de Birleşmiş Milletler bünyesinde kabul edilmiştir. Sözleşme 1951'de yürürlüğe girdi. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olarak biliniyor. Soykırım iddialarını kabul ettirmek için 1975'te Lübnan, Beyrut'ta kurulan Ermeni terör örgütü Asala'dır. Özellikle Türk diplomatlara yaptığı ki en meşhur saldırıları da Esenboğa katliamıdır. Saldırılar ile adını duyuran örgütün amacı 4T planını hayata geçirmektir. 4T planı açılım olarak ne demektir? Tanıtma, tanınma, tazminat ve toprak olarak ifade edilebilir. Yani Ermeni iddialarının, yani soykırım iddialarının tanınması, tanıtılması dünyaya, ondan sonra Türkiye tarafından tanınması, bu süreçten sonra tazminat talep edilmesi ve hemen akabinde de toprak talebiyle bu 4T planı özetlenebilir. Hani sınavlarda da bu 4T sorulabilir. Hangisi 4T'nin içeriğinde yer almaz gibi sorular çıkabilir. Karabağ sorunu Ermenistan'ın Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ı işgal etmesi üzerine çıkmıştır. Yine bu bölgede Ermeniler Hocalı katliamını yaparak, yani Azerilere acımasız yüzlerini bir kez daha ortaya koymuştur. Bu olaylar, dikkat edin, SSCB'nin dağılmasından sonra, yani 1989 sonrası gelişmeleridir. Zaten Azerbaycan ve Ermenistan'da yine bu süreçten sonra 1991 yılında bağımsızlık ilan eden iki ülkedir. Türkiye 1993'te Ermenistan'ın Karabağ işgalini protesto etmek için Iğdır'da bulunan Alican sınır kapısını kapatmıştır. Bu sınır kapısı halen kapalı konumdadır. Bu da bizim Ermenilerle ilgili olan sorunlarımızın akabinde gelişen bir meseledir. Alican sınır kapısı kapalı olan ve Ermenistan'a açılan sınır kapısı.
Şimdi detay bilgiler vereceğim. Özellikle bu slaytta 1919 Paris Barış Konferansı'nda Ermenilerin hak taleplerini dile getiren kişi Bogos Nubar Paşa'dır. Ermenilerin babası olarak tanınan ve Abdülhamit döneminde patriklikten atılan görevli Gram Bey'dir. Balkan Savaşları döneminde Osmanlı Hariciye Nazırlığı görevi yapan Ermeni bakan da Noradukyan Asım Efendi'dir. Bu da yine ÖABT ayarında lisans, orta öğretim ön lisansın çok dikkat etmemesi gereken bilgilerdir. Lakin ÖABT için dikkat çekici bilgiler kısmında değerlendirilebilir. Şimdi Ermenistan hakkında genel bilgilerden bahsedip videomuzu tamamlayalım. Ermenistan bir Kafkas ülkesidir. Başkenti Erivan'dır. Dikkat edelim, Gümrü'yle karıştırmayalım. Başkenti Erivan. Ermenilerin savaş gücü düşük olarak değerlendirilen bir millettir. Daha çok zanaatla ilgilenmiştir. Tıp, zanaat gibi alanlarda yetkinlerdir. Ermeniler soykırım iddialarını delilden ziyade ülke parlamentolarında kabul ettirerek avantaj sağlamaya çalışmaktadır. Günümüzde zaten özellikle 2002 sonrası Ermenistan Başbakanı ve Ermenistan Cumhurbaşkanı düzeyinde Türkiye girişimlerde bulundu. Gelin birlikte tarihçilerimiz bu konuyu değerlendirsinler, arşivlerimizi açalım, buna göre bir karar verelim. Sürekli bu telkin yapılmıştır. 2015 yılında da keza bu telkin yapıldı, bu öneri sunuldu. Lakin Ermenistan herhangi bir cevap vermiyor. Sadece başka ülke parlamentolarında bu saçma iddiaları kabul ettirmek adına çabalar ortaya koyuyor. Bunun amacı da şu: ileride Türkiye güçsüz bir duruma, Allah korusun ekonomik olarak, askeri olarak zor bir duruma düştüğü zaman bu iddiaları çok daha güçlü bir şekilde dillendirerek bizi zor durumda bırakmak niyetindeler. Yani bunu da bilmek önemli. Ermenistan 1991'de bağımsız olmuştu. Dediğimiz gibi SSCB'nin dağılması üzerine devlet ayrıca KEİ'ye yani Karadeniz İşbirliği Örgütü'ne üyedir. Ayrıca Ermenistan'da bulunan ve Iğdır'a 30 kilometre uzaklıkta olan Metsamor nükleer santrali ülkemiz açısından riskli bir konumdadır. Çünkü 1986'da Çernobil faciası meydana gelmiş ve özellikle Karadeniz bölgemiz bundan çok etkilenmişti. Ermenistan'da bulunan bu Metsamor nükleer santrali ise dünyanın güvenliği en düşük nükleer santrallerinden biridir. Hatta Birleşmiş Milletler size işte belirli bir para verelim, bunu kapatalım. Bu santrali kapatalım. Çünkü bu santral hem sizin için hem Türkiye için hem Ukrayna hem Azerbaycan için, Nahçıvan için çok tehlikeli bir konumda gibi ifadeler kullanmalarına rağmen Ermeniler bu nükleer santrali devam ettirmekte, yaşatmakta ısrar ediyorlar. Metsamor nükleer santrali de yine sorulmaya aday sorulardan, özellikle çağdaş Türk ve dünya tarihi kapsamında önemli bir soru. Bu videoda bütün anlatacaklarım bunlar. Yine şahsım adına yaptığım Android uygulamalar var. KPSS tarih yarışması ve Taner Hoca adıyla Android ve iOS'tan indirebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.